Wars'tayız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ha, şimdi buralarda biraz zırh yaptım ben arkadaşlar. Şimdi buradan yolumuzla gidelim. Biraz yolumuzda kalmışık. Yapmışık. Hemen kılıcımızı çekelim arkadaşlar. Şöyle daha saldıralım şunlara. Siz kimsiniz benim takım arkadaşıma saldırıyorsunuz ya? Arkadaşlar bunlar bizim takımımızda saldırıyorlar. Onlara saldırmalıyız. Çünkü kazanmak için öyle yapmalıyız arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar bloklar kırılmıyor. Hani şeyler diye. Yani ne desem topraklar. Topraklar kırılmıyor. Bunlar kırılmıyorlar. Hele denize bile kırılmıyor. Bak yine doğuyorlar. Öldüremedik ya onu. Niye gitti? Ben sana takıma saldıracağım bakalım. İki kişi kalmış mı? Ha, birisi bak aşağıda arkadaşlar. Seni gidip çakal ya. Çakallık yapıyor. Biliyorum ki oraya. Aa, <laughs> enayiye bak. Enayi. Gerçekten de enayi. Bir blok çıkalım. Merdiven yapacağım ben buraya. Allah, nereye koydum bloğu? Çekil. Göremiyorum. Koyamıyorum bir de. Ha, merdiven yapalım daha iyi. Ya nereye gittim belli değil ya. O ya abi. Ya abi ya. Neyse. Düştük arkadaşlar. Arkadaşlar düştük maalesef ki. Şimdi biraz şey toplayalım buradan. Aa, şimdi bunu da alalım. Hemen buradan. 1, 3, 4 tane. Bu da 1. 5 tane oluyor. Kılıçla beraber ama. Hepsi beraber olmuyor, kılıçla beraber. 10 tane blok geliyor hep. Tamam, bu kadar yeter. Şöyle. Şöyle gidelim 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 gidelim. Gidelim. Şimdi şöyle.
Şöyle. Arkadaşlar geldik. Bakalım kimse var mı diye. Bizimkilerden var biraz. Bizimkiler var burada. Mavi takımız çünkü biz arkadaşlar. Bu arada biz hep mavi takım oluyoruz. Arkadaşlar onu söyleyeyim. Ama sarı takım iki kişiymiş. Ama iki kişiyle yaşayabilecek mi? Yoksa kazanabilecek mi? Kazanamaz ki arkadaşlar. Gelişmeye çalışıyorlar ama kazanamazlar gene. Çünkü bir kişiler. İki kişiyle yok edersek gidiyorum takım. Blok koymuşsunuz. Ben koyarım. Arkadaşlar ben koydum çünkü. Ya abi ne yapıyorsunuz? Belli değil ya. Ben çıkamıyorum arkadaşlar. Neyse ben de buradan çıkarım. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Şöyle. Şöyle çıkalım. Çıktık. Çıkamıyorduk. Çıktık arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Kırmızı takıma saldırmaya başlayalım biz. Takım 3 kişiymiş. Ya ben bunu nasıl yeneceğim? Bu şey ne yapmış? Aa, o şeydeyken saldır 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 vur vur vur. Aa, adam nereye gitti lan? Aa be, ilk ben vurmuştum arkadaşlar. Arkadaşlar ilk ben vurmuştum. Ha, birisi bana vurmuyor. Ben yere düştüğümden oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle. Şöyle. Patladık. Hep böyle. Kırmızı takımı ele geçirmeye çalışacağız. Başka takım geliyorsa öldürün arkadaşlar. Arkadaşlar. Size diyorum yani, siz oynarsınız, başka takım size saldırsa ona saldırın. Böyle saldıracaksınız. Basın, basın böyle kılıca arkadaşlar. Biraz hastayım arkadaşlar yani biraz sümüklerim akıyor. Biraz daha azıcık alıp pişiriyorum. O kadar yani. Hastalığım var arkadaşlar. Aa, vur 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 vur. Vur, ölecek. Ölecek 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 öl öl öl. Ya ikimiz de nasıl öldürebiliyor ki?
Şimdi biraz toplayalım. Videoyu sonlandıracağım birazdan arkadaşlar. Tek maç atacağım. Birazdan videoyu sonlandıracağım. Çünkü bayağı yer var. Bayağı yer olduğu için öyle videoyu sonlandıracağım. Az dakika. Hep az dakika video gelecek arkadaşlar ya. Annem kızıyor bana çünkü. Ben o kadar çok video çekiyorum diye. Arkadaşlar. Birazdan videoyu sonlandıracağım. Bunu söyleyeyim. Tıkla, tamam. Şöyle. Zırhımızı giyelim. Giy giy. Bize işe yarıyor. Şöyle. 7 dakikada bir saniyede sonlandıracağım işte videoyu arkadaşlar. Ya ne yapayım. Video çok çabuk gelsin diye öyle yapacağım. Hepimize tak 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 tak. Hepimiz savaşa çıkardık. Ay, hepsi ölmüyorlar ha. 7'lerde biraz daha sonlandıracağım videoyu arkadaşlar. Zor zaten. İki kişiyiz arkadaşlar. Zor, zor. Birazdan videoyu sonlandırıyorum. Neyse arkadaşlar, şimdi sonlandırayım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, hadi bay bay.